Hepinize Misya kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım ve bugün arkadaşlar
Kankacım bir saniye.
çok efsane bir etkinlik var sizlere. Bugün onu göstereceğim. Hemen oyunumuza geçiş yaptık buradan. Arkadaşlar Mobile Legends'a kupon geçişi diye bir muhabbet geldi ve çok indirimli bir şekilde hem kostüm alabiliyorsunuz çok fazla hem de çok fazla elmastan tasarruf etmiş oluyorsunuz. Satın aldıktan sonra Haziran ayından Ağustos ayına kadar birçok görünümde indirim olacak ve satın aldıktan hemen sonra 200 elmas değerinde bir kupon sahibi olacaksınız. Ben de bugün bu teklifi alacağım ve totalde %655 kadar indirim değeri var. Yani tek bir kostüm fiyatına gerçekten mükemmel ödüller alacaksınız. Çok fazla uzatmayalım ve hemen buradaki teklifimizi alalım arkadaşlar. Ve artık hazırsınız diyor. Satın alma işleminiz başarılı diyor. Bu tekliften biz de yararlanacağız kardeşim. Dilediğin miktarda elmas yüklemi popüler kahramanlardan birini seç. Buradan hangisini seçsek ya?
A few moments later.
Arkadaşlar o kadar çok karakter var ki şu anda. Ben bayağı bir araştırdım. Şöyle şu adama da bir bakayım, Martis. Bununki biraz düşük abi. Burada tank var, savaşçı, suikastçı, nişancı, büyücü. Hepsini gezdim tek tek. İnceledim hangi karakter olur, ne olur. Şurada Yu Zhong diye bir arkadaşa denk geldim. Bu bayağı güçlü bir şeye benziyor. Bunun istatistikleri de yüksek. Savaşçı, yenilenme ve hasar diyor. Bunu alacağım abi. Vallahi bunu alacağım ben kardeşim. Yu Zhong'la biraz deneyelim. Bakalım nasıl bir karakter göreceğiz zaten. Alınan ödüller diyor. Bunları aldım. Devam ediyorum. Ve yine buradan almamız gereken şu ödüller var. Mesela bunları şöyle toparlayalım abi. Şunu da alalım. Aynen öyle. Ve bunu da Jujutsu Kaisen kostüm takası kuponu diyor. 8 kupon da kullanıldığında aşağıdaki avatar çerçevesi bizim oluyormuş. Bu arada siz de hiç oynamadıysanız aşağıda vereceğim linkten direkt olarak oyunu indirip oynayabilirsiniz abi. Gerçekten çok keyifli ve şuradaki ID'den beni ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Birlikte oynuyoruz. Birkaç arkadaşla oynadık. Burada ödüllerimiz varmış. Şu ödülleri bir toplayalım. Bol bol ödül alıyoruz bir sürü. Aynen öyle. Bunu da ver kanka. Teşekkür ediyorum. Şuradan ücretsiz bir adet paketimizi alıyoruz. Şuradan da aynı şekilde günlük kaynağımızı aldık. Bir adet çekilişim, şurada bir çarkımız vardı. Bu çarkı bir çevirelim bakalım ne atacak. Kahraman deneme paketi verdi bir tane, tamam. Bir tane daha bastım ve sihir tozu verdi. Şu amblem ödülünü de alalım. Bakalım buradan ne atacaksın. 42 tane destek amblem parçası diyor, tamam. Usta 3 oldum arkadaşlar. Bayağı bir iyi şekilde ilerliyorum şu an sıralamada. Hatta sizlerle bir tur daha oynayalım. Evet, şimdi arkadaşlar bizim şu karakterimiz neydi? Yu Zhong değil mi? Aynen. Şu Yu Zhong'u bir seçelim. Ya kardeşim bana ne ya, ben Yu Zhong oynayacağım ya. Allah Allah. Yeni açtık, oynamayalım mı şu karakteri? Evet, iki tarafta da Dyrroth var. Karşıya da gelmiş, bizde de var. Bakalım nasıl oynayacaklar. Yani biliyorsunuz Dyrroth main'im ama Yu Zhong'la birlikte bir maç deneyeceğiz. Ve başlıyor. Oha, 4 tane skill'i varmış lan bunun.
Bayağı iyi. Tamam ezeceğim abla, sen sakin olursan. Şimdi alan hasarı diyor. 4 skill'li, ilk defa 4 skill'li bir karakter oynuyorum şu anda. Evet. Karşımızda Dyrroth var. Ah be Dyrroth'ım be. Ah be Dyrroth'ım be. Ne yapacaksın? Al, abi iki kişi geliyorlar ya. Ya iki kişi geliyorlar ya. Hayırdır lan? Tamam beyler uzaktan yardım et, yardım et. Aynen. Hayır. Haydi. Abi bunlar zor ya. Bunları geçemeyiz ki biz. Nasıl geçeceğiz? Baba nasıl geliyor bak bak. Ne yapıyorsunuz lan burada? Ne yapıyorsunuz oğlum? Hayırdır? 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 Eyvah eyvah. Kaçın beyler beyler kaç. Stunlama kaç. Öl sen. Sen öl, bir dakika bir dakika bir dakika. O da geliyor. O da geliyor. Sıkıntı biraz. Biraz sıkıntı. Üsse gideceğim yoksa öleceğiz. Lan dur. Hop. Biraz gelişmem lazım. Şurada bir 3 level olursam tamam, sıçrama skillini de. Bu ne yapıyor? İleri uçuyor muhtemelen. Şuradan bir yenilenme bastım. Biraz bekliyorum. Bak geliyor bak bak bak. He. He. Lan yardım edin. Abi kimse assal oğlum, hiçbir şey yapmıyorsun lan. Şuraya bak ya. Ya şuraya bak ya. Aynen bak şu an vurdun Azat. Şu an vurdun kanka. Oğlum öleceksin, geri gel ya. Şuradaki minyonları keserek biraz şey yapmak istiyorum ama. Bir levelde oha. Kaç. Kaçamadık. Bu ne? Bir dakika bir dakika ya. Ya bir dakika ya. Ya bir dakika ya. Ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oha! Oha! Ne yaptın lan öyle? Oğlum dinozor ejder oldum lan. Bizim kulenin var ya içinden geçtiler beyler. Bizim kulenin içinden geçtiler ama dur. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen ne artistlik yapıyordun 2 saattir ha? Ha? Yat aşağı. Sen yat aşağı dur. Geleceğim geleceğim bekleyin. Geleceğim dur. Aynen. Şunları yavaş yavaş keselim. Buralardan bir level alalım kanka. Melhamsi geliyor mu oğlum ezmeye sizi? Siz dur dur sen. Hop. Hop. Haydi. Haydi oğlum. Oğlum kaç lan kaç. O bu ejderha olayı çok iyiymiş ya. Oha ne oldu? Bana bakın. Selamünaleyküm. Sen cıvata mı sandın bizi ha? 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 Yat aşağı. Yatacaksın aşağı oğlum. Biz daha ilk defa oynuyoruz ama sıkıntı yok yani. Haydi biraz biz vuralım. Biraz biz vuralım. Bak bu maçı döndüreceğiz abi. Bu maçın dönmesi lazım usta. Bu kuleyi zaten ben şu an aldım say. Tamam. Şuradan saldırı aldık. Fiziksel saldırı. Ve şunları bir keselim şöyle. Aynen gel gel Hamsi gel buraya gel. Gel gel sen hayırdır lan. Sen hayırdır oğlum. Hamsi.
Dur dur bekle, sen geleceksin dur. Geliyorum oğlum. Ecelin olmaya geliyorum lan. Sen beni tanımadın. Sen beni tanımadın. Gel buraya, gel gel gel. Sen kaçabileceğini mi zannediyorsun ha? Bak öyle stunlar geri gidersin, uza. Oğlum ne oluyor lan, ne oluyor la, geldik la, durun sakin olun ya. İki kuleyi savunamadınız ya. Ulan iki kuleyi savunamadınız ha. İki kuleyi savunamadınız ha. Ne oluyor? Ha? Allah. Oğlum o ne lan? Valla böyle bir rezillik var mı abi ya? Ulan takıma bak. Mal gibi takım arkadaşlar. Arkadaşlar. Valla Zortingenstreise olduk ama yapacak bir şey yok. Bu arada oyundaki ilk şu anda kaybımı aldım. Bir sürü maç attım fakat ilk defa yenildim abi. Onu da test etmiş olduk. <laughs> Baksana şuraya ya. Baksana şuraya abi. Reziller. Yine seçeceğim bunu ya. Yine alacağım bunu oğlum. Bu arada arkadaşlar Next Project'te Mobile Legends'a yakın zamanda gelecek. Onu da yine takip etmeyi unutmayın. Güzel güncellemeler gelecek yani. Evet. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Artık biraz daha karakteri çözdüm. Hangi skill'ler ne işe yarıyor onları öğrendik. Bu sefer daha iyi bir şekilde rakipleri ezeceğiz. Tabi takım da önemli. Şimdi yanıma saçma sapan herifler atarsa o zaman yine yenemeyiz arkadaşlar. Ama elimizden gelen savaşı vereceğiz ve bu işi bitireceğiz. Tamam kanka. Sen biliyorsun. Bak saldır falan diyor. Gel böyle ikimiz alırız onu. İkimiz alırız onu. Aynen. Tamam, sakin sakin. Şöyle yapacağım. Tamam. Çok fazla da <laughs> oğlum hiç XP alamadı bizim adama. Bütün XP'leri biz aldık. Selamünaleyküm. Allah be. Kaç. Geldim. Aha bizim davar ölmüş gene arkadaşlar. Bizim davar ölmüş. He. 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 Kaç. Öleceğiz kaç. Kaç yoksa öleceğiz. Tamam bir dakika. Lan bu adam alabilir mi ya? Bence alamaz. Bence alamaz. Hop. Tamam. Sıçrama diyor. Hayır. Kaç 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 kaç. Tamam beyler bir dakika, bir üste bir dönelim. Bu sefer geliyorum oğlum. Bu sefer ama adam o eşeklerin efendisi de geldiyse biz var ya sıkıntı büyük arkadaşlar. Hayır. Bir dakika kaç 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 kaç. Değişimi de açtım. Tamam, değişim skillini de açtım. Şimdi bunu şöyle. Ne oluyor oğlum? Güm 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 vur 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 vur. Aldık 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 aldık. İşte bu be. İşte bu be. Tamam çok iyiyiz ha. Bayağı iyi girdik orada. Biraz daha geldi gene. Bizim Canimo geldi gene. Geldi gene. Ha? Oo bir çok güçlü lan Dairot. Şimdi geliyorum oğlum. Şimdi var ya sen içinden geçtim, sen dur. Sen dur. Sen dur. Neyse tamam öyle geri uza bir de sonra bakacağız. Bak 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 hareketlere bak ya.
Hop. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İşte bu. İşte bu. Dur şunları da keselim de arkadaşlar. Şunları da keselim biliyor musun? Yoksa sıkıntı olabilir. Bunları kesip geriye gideceğim. Can basalım. Ya da dur biraz kuleye vuralım şu an. Kuleye vurmamız daha mantıklı. Vurabildiğimizi vuralım en azından aynen. Devam devam devam. Şimdi geri baba. Şimdi geri. Bu adam bu canla bizi keser. Bu adam bu canla bizi keser beyler. Bir dakika. Şuradan bir üsse dönelim. Gel lan böyle. Gel oğlum gel gel. Az önce artistlik yapıyordun. Yat aşağı. Buradan da kuleye dalalım biraz. Kuleye alır mıyız? Alırız bence. Bence alırız abi. Aldık. Aynen öyle, devam. Şöyle yapalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 9 level olacağım bunu da kesince. Aynen kanka. Buradan bir de değişim açalım. Yenilenme bastım ama bir dakika geri kaçmam lazım. Şurada pusacağım arkadaşlar. Bakın pusma taktiği çoğu oyunda işe yarayan bir taktiktir ve şuradan değişim diyeceğim abi. Dur bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Hayırdır lan? Ne oluyor oğlum burada? Ne oluyor lan? Ben size öyle yapın dedim mi oğlum? Lan durun. Durun. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum, yokum ben. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Yatın aşağı. Aşağı yatacaksınız oğlum. Hepiniz var ya teker teker öleceksiniz. Bu maçı biz kazanacağız kral. Geliyor. Aa, eşeklerin efendisi geliyor gene. Gene bizim eşeklerin efendisi geliyor beyler. Beyler ne oluyor beyler? Sen öl. Sen ölsene. Aa biz de lan oğlum güzel de girdik ama. Oo, herkesi patır patır kesiyorlar. O zaman biz de şöyle bir girmemiz yok mu? Girmemiz yok mu? Hadi lan. Ah cana bak. Oğlum ne yapıyorsunuz la burada? Ne yapıyorsunuz kardeşim? Lan Mr. No Name oradan kaçıyor yine ama dur. Şunları kesmem lazım abi. Aha Lord geldi. Şimdi Lord'u kesme sırası bizde. Şimdi Lord'u kesme sırası bizde beyler. Hadi oğlum. Vur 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 vur. Gayet güzel, gayet güzel. Şu an Lord atağını da güzel bir şekilde yapabilirsek halledeceğiz. Şunu da bir keselim. Tamam güzel. Aha Lord geliyor. Beyler Lord geliyor, sakin olalım. Bak bak hepsi bir arada geliyor. Hepsi bir arada geliyor var ya. Ulan çakallar size. Sen bir yat aşağı. Sen bir yat. Şöyle bir ejdere dönüşelim. Ne yapıyorsun lan sen? Oha geri ittiler lan. Bir şey yapamadık adamlara, dur. Aa bizim Lord da gitti. Eyvah eyvah. Abi şuradan ben ejdere bir dönüşeyim. Bir ejderle bir gideyim bir dur hele ya. Şöyle bir gidelim abi. Ejder baba selamun aleyküm aleyküm selam.
Burada yine bir lord geldi. Bunu keselim. Haydi oğlum, haydi oğlum. Artık son atağa gitmemiz lazım. Adamlarda bir şey kalmadı zaten. Tamam. Onu kestik. Şuradan üste doğru. Abi o biraz zor ya. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Ha? Eşeklerin efendisi. Abi geldi ki. Hadi ya. Oğlum almamız lazım artık ha. Aa geldi bizim eşek geldi. Bizim... Hiç hasar almıyor ki. Adam hiç hasar almıyor kanka. Öyle bir sorun var yani. Kesebildin mi? Oğlum neler oluyor ya, neler oluyor ya. Şuraya bak ya. Çıkardım gene bizim ejderi, gene çıkardım ha. Vallahi bizim ejderi gene çıkardım. SA beyler hayırdır lan. Ama artık almamız lazım abi, şu maça bak ya, 100 saat sürdü. Of, artı 1000 canı da çektim. Tamam. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yat lan aşağı. Eyvah şimdi ölebiliriz ama. Şimdi öyle onu bir dövdük ama. Var mı orada bir adam? Geliyoruz oğlum. Eceliniz olmaya geliyoruz lan. Vur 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 vur. İşte bu ya. Ulan sonunda be. 5 saattir var ya. İyi direndiler ama kardeşim bayılttık. Sıkıntı yok. Devam. Evet usta 2 olduk. Devam. Güzeldi. Biraz zordu. Yeni bir karakter denemiş olduk arkadaşlar bugün. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi aşağıdaki linkten siz de indirip oynamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.